İbrahim peygamber Allah'ın emri üzerine eşini ve oğlunu çöle götürdükten sonra bir ağacın altına bırakmıştı. Burası zamanın geçmesiyle sadece temelleri kalan ve kısmen kuma gömülen Kabe'nin yanı başıydı. Suları bir süre sonra bitince Hazreti Hacer oğlu İsmail için telaşlandı. Sağa sola koşuşmaya başladığında Hazreti Cebrail geldi ve Allah'ın izniyle Zemzem suyunu buldu. Zemzem o bölgeye hayat vermişti. Arkasından Kabe inşa edildi. Bu yüzden birçok insan o bölgeye akın edip yerleşti. Yemen'den gelmiş olan Cürhüm kabilesi de bunlar arasındaydı. Ne yazık ki bunlar da zamanla azıttı. Kabe'ye hediye edilen mallara el koydular. Ziyarete gelenleri soydular. Buna direnenleri döverek öldürdüler. Allah sevgili Resulünün doğum yeri, kıblesi ve vatanı olacak Kabe'sine zarar veren bütün kavimler gibi onları da cezalandırdı. Zemzem suyu kesilerek yok oldu ve büyük seller yüzünden yeri kayboldu. Birkaç asır boyunca zemzem suyu tamamen unutuldu. Fakat alemlere rahmet olan peygamber geliyordu. Onun doğacağı yer susuz kalmamalıydı. Ve bu su elbette ki zemzem suyuydu. Peygamberimiz Hazreti İbrahim'in soyundan geldiği için ayak izlerine varıncaya kadar ona benzerdi. Bu nedenle Hazreti İbrahim ve ailesi için verilen zemzem, ahir zaman peygamberi zamanında tekrar çıkacak, suyun bulunması da o yüce misafirin şefkatli dedesine Abdülmuttalip'e nasip olacaktı. Abdülmuttalip peygamberimizin dünyaya gelmesinden kısa bir süre önce bir rüya gördü. Bu rüyasında ona yürekleri serinletip kandıran suyu ara. Zemzem'in yerini kaz. Onu bulduğun zaman artık onun suları hiç kesilmez. O sana dedelerinden mirastır deniyordu. Abdülmuttalip yine rüyadayken o kuyu nerede diye sorunca, yarın sabah bir alaca karganın gagasıyla kazacağı yerde ve bir karınca yuvasının yanındadır denmişti.